Arkadaşlar.
Merhaba. Biz bugün bardak boyayacağız.
Evet. Bugün parmak boyası. Eyvah eyvah. Elvin geliyor. Elvin geliyor. Kaç.
Biz burada yokuz.
Ne?
Ben burada değilim.
Geliyorum aşkım. Bekle. Oraya geç sen, geliyorum.
Ben burada değilim. Kamufle oldum.
Kamerayı kapatıp bir dakika şunu bir şey vereyim gelmesin.
Böyle ver.
Tamam, bir dakika geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle parmak boyalarımızı göstereyim ben size. Şu tabaklarımıza, köpük tabaklarımıza koyacağız.
Hangi renk var? Hangi renk var ben söyleyeyim.
Evet.
Yeşil, mavi, turuncu, mor, sarı bir de o pembe.
Kırmızı.
<laughs> Tamam.
Aa, düştü.
<laughs> Bu kavanozlarımızın dışını şöyle bulaşık süngerini ben kestim etkinlikler için.
Pembe.
Bunlarla böyle batırıp dışlarını rengarenk boyayacağız.
Hayır, ben batamayacağım, buna boyayacağım.
Tamam, Peren fırçayla boyamak istiyormuş ama süngerle daha rahat olur diye düşünüyordum Perencim.
Hadi anne.
Dışına da en son istersek şu arılardan vesaire kesip çiçeklerden yapıştırabiliriz.
Anne hadi hadi başlayalım, çok heyecanlıyım.
Tamam. Tamam tamam, başlatıyorum.
Peren güzel oldu.
Neydi? Keçenin yediği çimlerden.
Keçilerin yediği çimlerden. İyiymiş Peren.
Ben de çiçek yaptım.
Anne bir de
Arı yapıştıracağım insanlar için.
ağaç yaptım. Anne bir de ağaç yaptım.
Çok güzel oluyor Arda'cığım.
Bir de bir şey yaptım buraya.
Teşekkür ederim.
Bak bir içine de yaptım.
Peren, seninki benimkinden çok güzel.
Ne demek istedi?
İlk önce bir fiyasko yaşandı ama sonradan düzeltebildim.
Çok beğendi. Evet, süper. Bakalım dur yakından şu.
Kurudu.
Gel bir Peren. Şu gün ışığına doğru.
İlk önce Peren göster.
Evet. Önce ver elime bir. Seninkine bakalım. Hı. Evet, Peren'in sanatsal çalışması. Bari arı yapıştırsaydın Peren.
Ama ben başka bir şey yapıştırdım.
Evet, şöyle bakınca güzel. İyi, buna kalem malem koyarsın. Evet. 10 üzerinden 0.
Pembe misin?
<laughs> Dur, elin boyandı. Elin boyandı, oraya tutma.
Neyi?
Böyle tut. Daha kurumamış bazı yerleri senin. Ardacığım, seninkini alayım.
Anne niye bana
Evet.
Üstü kabartmalı yaptım biraz.
anne niye bana büyük şeyi vermiyorsun?
Şaka yaptım. 10 üzerinden 10 aldın sen.
Şu bulut galiba.
Evet.
Ama kalemlerimi koyacağım ben.
Çiçekler. Wow, arı çok güzel olmuş.
Şimdi kalemlerimi koyacağım anne.
Arı çiçekten bal alıyor.
Kalemlerim nerede?
Üstü de kabartmalı yaptım.
<laughs> Ama şimdi Arda'cığım sen <laughs> birazcık ters yapmışsın. Kavanozu hani böyle koyuyoruz ya.
Ben normalde kapağını koysaydık ben böyle koyacaktım.
Pardon o zaman. Ben dedim ki hani belki kalem malem koymak
Şu kafası.
<laughs> Anne.
için. Evet, çok güzel. Sana da 10 üzerinden 20 veriyorum canım. Harika olmuş.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz.
Aynen, anlatmaya gerek yok.
Arda da dökecek değil mi şeyin anne boyamasını?
Bakayım.
Pervin abla izin verse ben bunu eve kaçırayım. <laughs>
Tabii ki de, çünkü sen boyadın onu. Biz ne yapacağız?
Ben bir
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.
görüşürüz.
Peren çıldırdı. Şu saçlarını da bir toplayalım.
Büyük İstanbul depremi oluyor şu anda.
O zaman hadi bay bay.
Aa, poğaçalarımızı da göstereyim.
Aşkım onlar fırında pişiyor. Yiyeceksin, tamam mı?
Bir göstereyim.
Anneciğim ya fırını nasıl açacağız şimdi?
Açmayacağız.
Kapandı.
Tamam, bir dahakine gösteririz, tamam mı?